Rafa Silva, İlkay Gündoğan Galatasaray'ın gündemindeki iki on numara. Tabii alternatifler de var. Yani işte Puertas'lar bilmem neler falan filan, Kamada'lar, Dybala'lar da var. Emin Bayram, Emin Bayram Galatasaray'da yeni transfer statüsünde görülmeli. Kendisini çok geliştirdi Westerlo takımında. Ve Oğuz Aydın. Şimdi Eren Dinkçi kaçtı. Oğuz Aydın kaçmasın. O yüzden oraya Oğuz Aydın kaçmasın yazdım. Transfer konuşuyoruz hazırsanız. Evet. Galatasaray orta saha transferinde gözünü kararttı. Yıldızların peşine düştü. Rafa Silva veya İlkay Gündoğan. Şimdi normal şartlarda İlkay derim ben. Kısa kontratta. Kısa kontratta İlkay derim. Yani bir artı bir İlkay derim. Neden? Ee, tabii Kerem Demirbay'da da var. Statü değişecek mi bilmiyorum ama Türk statüsünde kullanma ihtimalim var. Ama Rafa Silva'nın da cazip tarafı şu. üç yıl Galatasaray'ın on numarasını götürür. Bunun kararını tabii teknik ekip verecek. Duyduğum kadarıyla gelecek sezon e, Barcelona kadrosunda yer almayacak İlkay Gündoğan. Yani Barcelona İlkay'ın kontratından çıkmak istiyor. İyi de bir Galatasaraylı İlkay Gündoğan. Galatasaray için düşünülebilir arkadaşlar. Ama ya Rafa ya da İlkay denmiş. E, ikisinin de farklı farklı e, özellikleri var oyun içerisinde. Onu daha detaylı bir videoda çekeriz. Ama Galatasaray'ın temas halinde olduğu iki futbolcu, Erden Timur'un Galatasaray'a kazandırmak istediği iki futbolcu. İkisini birden değil tabii ki de, öyle bir paramız yok ama Rafa Silva veya İlkay Gündoğan veya o nosyonda üst seviye bir on numara arayışları var. Ee, bunu da belirtelim. İlkay ile ilgili detay şu. İlkay Gündoğan'ın menajeri Galatasaray'la e, temas halinde. İlk transfer Emin Bayram. Galatasaray'ın Westerlo'ya kiraladığı Emin Bayram Belçika ekibine gö- ekibinde göz dolduruyor. yirmi bir yaşındaki oyuncunun önümüzdeki sezondan itibaren rotasyonun önemli parçalarından biri olması bekleniyor. Orada kendisini çok geliştirmiş arkadaşlar. E, zaten biliyorsunuz e, Emin Bayram'ın böyle bir oyun kurucu stoper özelliği vardı. Yani Victor Nelsson gibi sağlam, sağlamcı mı denir hani, veya işte direkt böyle hani topu uzaklaştırayım da kalemde tehlike olmasın da top gitsin de ne olursa olsun diyen bir stoperden ziyade Abdülkerim Bardakçı gibi, Davinson Sanchez gibi geriden oyun kurmaya çalışan bir stoper. Bu yönünü de orada çok geliştirdiği söyleniyor. Bunu da belirtmiş olalım.
Emrah Şahin hoş geldin. Selamlar. Ee, ve e, gelecek sezon kadromuzda Emin Bayram olacak. E, artık e, Emin'den de ısrar etmemiz lazım. Emin'e de çok ciddi sıra, e, süreler vermemiz gerekiyor. Oğuz Aydın. Bu çocuk Alanyaspor'un kanat oyuncusu. İyi de performansları olmuş. E, ve artık Galatasaray'ın da e, yerli rotasyonunu on iki artı on iki kuralı nedeniyle güçlendirmesi gerekiyor. on iki artı on iki kuralı sebebiyle Galatasaray'ın yerli rotasyonunu mutlaka ve mutlaka güçlendirmesi gerekiyor. Bu noktada Galatasaray'ın yapacağı hamlelerden bir tanesi Eren Dinkçi'ydi. E, maalesef ki maalesef bu hamleyi kaçırdık. Yani Eren'in bir akrabası, dayısı veya amcası Galatasaray yönetimi ağırdan aldı. Hatta teklif yapacağız dediler ama yapmadılar. Bu nedenle e, Eren de Freiburg'a gitti dedi. Şimdi bizim Eren'i almamız gerekiyordu arkadaşlar. Eren net bu ligde e, açıkla şey fark yaratabilecek bir e, kanat oyuncusuydu. O kaçtıysa Oğuz'u alacaksın. Oğuz Aydın, e, bu çocuğu artık daha da yakından takip ediyorum. Hem defansif nosyonu var. Barış Alper Yılmaz gibi savunmaya yardımı olan bir oyuncu. Hem de hücumda e, şut, asist, kilit pas yetenekleri üst seviyede, oyun bilgisi üst seviyede olan bir isim. Açıkçası ben e, Oğuz Aydın'ın kaçmaması gerektiğini, Oğuz Aydın transferinin mutlaka ve mutlaka bitirilmesi gerektiğini düşünüyorum. yirmi üç yaşındaki için elini çabuk tutmaya karar verdi demiş burada. Alanyaspor'da şov yapan yirmi üç yaşındaki için, yirmi üç yaşındaki oyuncu için yazması lazım arkadaşımız. Yazamamış burada. Ee, Okan Buruk'un da çok istediği genç sağ kanat için pazarlıkların başlayacağı öğrenildi. Hani Eren Dinkçi fiyatına gelecekse sıkıntı. Keşke zamanında bu işi çözselerdi. Umarım çok büyük bir bonservis bedeli verilmez ve Galatasaray Oğuz Aydın'ı kaçırmaz. Galatasaray'a çünkü e, ilaç olacak isimlerden biri Oğuz Aydın arkadaşlar. Oğuz Aydın'ın da kaçmaması gerekiyor. Bakalım. Evet. Sinek seneye ilk on birde oynayabilecek mevcut kadroda Türk'ümüz var mı? Seneye ilk on birde oynayabilecek hangi Türk var? Vallahi işte Barış Alper Yılmaz var. Abdülkerim Bardakçı var. Kerem Aktürkoğlu var. Kerem Demirbay var. Ee, başka yani Kaan Ayhan var. yedi sekiz tane var. üç dört tane daha alacaksın. yedi sekiz tane var.
Borussia Dortmund görürse Oğuz Aydın'ı geçmiş olsun demiş. Yani şu hani şey olmasın yani çok böyle başkana da yüklenmek istemiyorum. Onu da anlıyorum. Tutumlu davranmaya çalışıyor vesaire ama yani bir iki milyon euroya Eren Dinkçi'yi kaçırmak da çok zoruma gidiyor arkadaşlar ya. Eren Dinkçi tam Galatasaray'ın istediği e, yerli olarak da kullanabileceği bir kanat oyuncusuydu. E, santrafor pozisyonunda da oynayabiliyordu. Yani üç pozisyonu çok rahat oynardı. Hatta dört. Sağ kanat, santrafor, e, on numara ve forvet arkası, sahte dokuz gibi. Buraları oynayabilecek bir oyuncu. Eyüp, Eyüp Aydın, Yunus Akgün, Yusuf Sarı, Oğuz Aydın. Yusuf Sarı'yı çok almayız ama Yusuf Demir'i mi demek istedin acaba orada? Mesut Özil gibi İlkay Gündoğan da Türk statüsünde oynuyor demiş. Ama yani mavi kartla oynar Türkiye'ye gelirse. Kerem Demirbay gibi. Kerem Demirbay gibi. Evet. Onur Dalkıran, Kerem Aktürkoğlu bence misyonunu tamamladı. Bundan sonra geriye gider demiş. Malation veya Malatian hala Kerem Aktürkoğlu'nu on bire yazıyor. Kafayı yersin. Kerem seneye Mardinspor'da e, menajeri istediği kadar reklam yapsın. Bunu unutma ya Malatian. Bu tweet, bu paylaşımını unutma. Kerem yarın bir gün gol atıp seni şampiyon yaptığında bunu sana hatırlatacağım. İnsanları ne kadar kolay siliyorsunuz ya. Geçen sene Galatasaray'ı şampiyon yapmış futbolcuyu Icardi'den sonra, bakın geçen sezon Icardi'den sonra Galatasaray'da en çok maça etki eden, Galatasaray en çok katkı veren, şampiyonlukta en fazla kat, e, payı olan futbolculardan biri Kerem Aktürkoğlu'dur. İki maç adam sendeledi diye adamı hemen Mardinspor'a yolluyorsunuz. Bu tüketim kültürü beni tüketiyor. Gerçekten tüketiyor. Erol otuz beş, Barış Alper'i veya Kerem'i satabilirdik. Böylelikle abi büyük paralara önlerini kesmemiş oluruz. Valla zaten benim Eren Dinkçi'yi e, isteme sebeplerimden biri buydu yani. Eren Dinkçi alsaydık Barış Alper Yılmaz'ı da satarken çok sıkıntı yaşamazdık. Güzel olurdu. Evet dostlar, yavaş yavaş yayını bitirelim isterseniz. Akşam da yayınlarımız olacak. Bana vermiş olduğunuz destekten dolayı çok çok mutluyum. Birazdan Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında e, canlı yayın olacak. Onu da hatırlatayım sizlere. Hepinize teşekkürlerimi sunayım. E, Galatasaray'ı savunmaktan, Galatasaray'a karşı yapılan haksızlıklarda saldır, e, saldırılarda Galatasaray'ın yanında olmaktan geri durmayın arkadaşlar. Size bunu hatırlatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.